Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. New World'un test sunucusunda silah nerf buff'larına ve değişen P V P sistemine bakacağız. Fakat önce benim bir atıma bakalım. on K para verip aldım. Normal sunucuda da bunu alabileceksiniz. Böyle benekli. Adı herhalde Benson'dı bunun ya. Bakayım. Biz başka bir arkadaşın ismini koymuşuz da bunun adı muhtemelen Benson'dı ya. Benson tarzı bir şey. on K'ya alabileceksiniz böyle benekli. Yani normal attan birazcık farklı. Onu da göstereyim istedim. Şimdi gelelim dengelemelere. Bu arada New World ile ilgili tüm videolarımızı izlemek isterseniz açıklama kısmındaki oynatma listesinden veya videonun sonundaki oynatma listesinden yüz doksan bölümlük tüm New World serimizi izleyebilirsiniz. New World canlı yayınlarımıza eşlik etmek isterseniz canlı yayın linki açıklamada mevcut. Canlı yayınları kaçırdınız diyelim. Yayın geçmişini YouTube'a yüklüyoruz. Başka bir kanala, onun linki de orada mevcut. Orada Discord linkimiz var. Discord'a gelip New World perma alıp New World odalarımızı açabilirsiniz. Ve diğer sosyal medya linklerimiz de mevcut. Şimdi P V P'de ne dengeleme var? Göstereyim hemen. Şimdi oyunun bize sunmuş olduğu kendi dengeleme sistemi var. Bu site üzerinden de bakacağız da oyun içi gösterebildim mi? Göstereyim çünkü iki saate bu P T R kapanacak. Bir daha bakamayacağız. Bu arada müzikleri de değiştirmişler. Size de geliyordur zaten. Şimdi P V P'nin, e, kendi içinde dengelemesi vardı. Evet, yani nasıl diyeyim? Mesela Musket oynayan birisine S N S çıt gidip tek atabiliyordu. Ana, anında assassinlik yapabiliyordu. Fakat oyun e, son dönemlerde Musket'a nerf getirdi. Bow'a nerf getirdi. Baktı hala oynanıyor. Yani bir O P R giriyorduk. on tane bow'cu var. beş tane healer var. üç mage var. Bir tane Bruiser var. Bu durumdan birazcık hani herkes rahatsız oluyor. Hatta dün bile, dünkü yayında bile Musket yedi sekiz K vuruyor diyen vardı. Bunun için bir tane dengeleme gelmiş durumda. Bunun gelmesi güzel oldu çünkü oyuncu taraflı dengeleme değil de sistem dengelediği zaman istediği gibi oynayabiliyor. Bu hafta Bob'u nerfliyor. Gelecek hafta Gritex'i bufflıyor. O tarzımsı şeyler kullanabiliyor. Şimdi bu dengelemeler ne oluyor? Bu dengelemeler şurada geçerli. Outpost Rush üç versus üç ve açık dünyada P V P açtığınızda denk geçerli olacak. Şu da aklıma gelmişken söyleyeyim, unuturum diye. Bu ata O P R'da bilebiliyorsunuz. Birazdan O P R gireceğiz. Şu an kaç kişi var bakalım. Sıfır. Daha yeni girdiler çünkü O P R now falan yazmışlar. Neyse biz devam edelim. O P R'da ne dengeleme var? O P R üç versus üç ve açık dünyada P V P açtığın anda bu dengelemeleri sen de yiyorsun. Yani herkes kurtulamazsın. Bu ne oluyor? Self-healing. Self-healing kendini iyileştirme demek. Sen kendini yüzde on daha hızlı iyileştireceksin. Yani ben healer'ım, bin can basıyorum P V'de. Fakat dokuz yüz basacağım. Recovery Consumables dediği potlar şunlar. Şu gördükleriniz. Benim kafam kapatıyor. Şunlar tüketilebilir can arttırıcı malzeme. Bunlar yüzde yirmi azalmış durumda. Bunun yanında Ee, PvP'de kendi damage dengelemeleri var. Blunderbuss PvP'de yüzde dokuz az vuracak. Bow PvP'de yüzde on dört az vuracak. Firestaff yüzde beş, Ice yüzde beş, Lifestaff yüzde beş, Musket yüzde on iki, Void yüzde beş az vuracak. Fakat bundan korkmayın. Bowcular, Musketçılar, Blunder'cılar korkmasın. Çünkü burada şu yukarıda kayda değer bir şey var mı? Okuduk zaten bunu, tamam. Şimdi, e, şuradan size göstereyim. Damage Change'den Musket evet yetmiş üçe düştü PvP'de yüzde on ikilik bir dengeleme var. Fakat P V'de de hasar artıyor. Bak P V'de yetmiş sekizden seksen üçe çıkıyor. beş atak artıyor. PvP'de fakat yetmiş üçe düşürülüyor. Bow altmış yedi ataktan yetmiş ikiye çıkıyor P V'de. Fakat PvP'de altmış ikiye düşürülüyor. Blunderbuss yetmiş sekizden seksene çıkmış. Fakat PvP'de yetmiş üçe düşmüş. Bu ne demek oluyor? Evet, bunları PvP'de birazcık az tercih edeceksiniz. Çünkü artık O P R'da o dağa çıkamıyorsunuz. O P R'da ben şu dağ olarak düşünün. Dağa çıkıp adam buradan Musket'ta milletin kafasına tek atıyordu. Artık O P R'da dağa da çıkamıyorsunuz. Yani hem Musket, Bow, Blunderbuss, Firestaff, Void hepsi ölüyor hasar bakımından. Hem de O P R'da istediğin gibi oynayamıyorsun. Hani dağa çıkamıyorsun, taşa çıkamıyorsun. Düşün yani dağ taşı size şöyle diyeyim. Düşün şuradan, şurada alan var, çıkamıyorsun, adama sıkamıyorsun. O şekilde bir şey oluyor. Onun yanında buradakileri okuduk. Üstüne bunlar da yetmezmiş gibi zaten Musket'ın, Bow'un, e, ana vurduğu etken kritik olduğu zaman mesela burada da şey var. P P crit damage taken var. Heavy giydiğin zaman bak şuradaki yüzde yirmi beş az yiyor adam. Heavy giyen bir adama sen yüzde yirmi beş az vuracaksın. Onun yanında zaten artefaktlardan bir tane kafalık var. yüzde yirmi oradan az vuruyorsun. Adam üç yüz elli cons versin. Crit aktifken yüzde on beş buradan az atar yiyecek. Üstüne burada şey var. Nerede o? yüzde on critical damage az yeme var. Yani sen üç yüz elli cons'lu bir heavy'yi kesemeyeceksin. Index, e, Max veya Bow oynuyorsan. Hani aşırı nerflüyor. Bu şey de değil hani. Silah vurmaz deyip vuracak anlamında da değil. Nasıl diyeyim size? Gidip yani a-, öldürüyorlar yani silah. Silah yok. Yani bin vuruyorsan beş yüz falan vuracaksın. İşte o tarz bir şey olacak menziller için. Ha, gerekli miydi? Haklı diyen var, haksız diyen var. Bunda Bruce oynanmıyor. Herkes şey diyor yani bizim chatten gördüğümüzü söyleyeyim ben. Herkes işte Bow oynuyor, ben de oynayayım, e, gibi şey oluyor. Bunda herkes Bow'a dönüyor. Böyle bir rahatsızlık doğuyor. Bunun yanına işte şuradan bakalım. Ha. Nerf'ler, buff'lar var. iki tane, üç tane fix var. Burada fixler var. on metrede on dört metreye silinmiş. Geçirilmiş. Bakayım şöyle bir. Musket'ta gene böyle dedik de mesela Khaled Shot'un damage ve Reduce time üç saniyede iki saniye düşürmüş. Gene bir nerf var. Fakat şurada da neredeydi o? Power Shot'un hasarı yüzde yüz elliden yüzde yüz yetmişe çıkmış. Trap'lerin süresi otuz saniyeden yirmi saniye düşmüş. Başka bakıyorum şöyle bir gözle gözüken bir şey var mı?
Hit your mark yirmi metreden elli metreye çıkmış herhalde. Başka onlarla ilgili çok bir şey yok. First Rune'le ilgili bir gelişme var. Bunu da söyleyeyim. yüzde yirmi hasar azalıyor. Kendi üzerine uyguladığı rent de yüzde otuzdan yüzde ellilere çıkıyor. Zaten perklere falan perkler videomuzda bakmıştık. Genel bir yorum yapacak olursak çok ağır şeyler yok perkler anlamında. Yani diğer silahlara falan. Fakat bu kendi içinde dengeleme, yani Musket'ın on dört on iki az vurması, Bow'un on dört az vurması, Blunderbuss'ın dokuz az vurması ve en büyük asıl nerf burada. Çünkü üç x zoom kalktı. Musket'ta bildiğiniz üzere, hatta şu üstümde Musket var mı bakalım bir. Musket var mı da üstünde? Heh. Bakayım. Şimdi Musket'la bir in bakayım. Musket'ı aldığımızda bak şu an farenin orta tuşunu kullanıyorum. Bak. Bak böyle yakınlaşıyorum fakat buraya yaptığımda zoom yok. Zoom'u kalktı Musket. Musket'ta artık anca böyle sıkacaksın. Ha bu kalktı, yerine ne geldi? Yerine kanama uygulama geldi. Kinder Jacket tarzında bir şey geldi. yüzde on beş silah sahne veriyorsun adama beş saniye boyunca. Böyle bir buff attılar. Ha bir yerden alıyorlar, diğer yere veriyorlar ama dengelemeye çalışıyorlar hani. Nasıl olsa kanama çok sıkıntı yaratır mı? Yaratmaz. Niye? Adamın köpek gibi canı olacak çünkü. Kons verdiği için iki yüz elli konsla mesela bizim yirmi k canımız var. yirmi k'lık adama yüz yüz kanama koymaz. iki yüz iki yüz kanama koymaz mesela. Bu arada savaşlardaki değişikliği size şöyle söyleyeyim. Artık O P R'da ata bindiğimiz için şu tarz buff'larımız var. Bakın. Bu mesela şey yapıyor. Attan indiğim anda ben bir hız alıyorum. Movement speed. Bunun şey hali var. Neredeydi o? Şu var. Healing status durumuna geçiyorsun. Kendini iyileştiriyorsun. Fortify veren var. Empower veren var. Yani sen bir an önce ata binip çok hızlı bir şekilde O P R'da orta noktaya gidip veya Kale Savaşı'nda bu tam bilmiyorum, bilmiyorum. Hiç Kale Savaşı'na katılmadım. Daha atla katılamadık yani. Atla beraber ortaya hızlıca gidebilirsin bir. İkincisi attan seni düşürdüler ya da attan indin diyelim, bir güç durumuna gireceksin. Her türlü düşmandan üstünsün. Şimdi üçüncü size sürpriz şeyi göstermek istiyorum. P P bayağı bir kökten değiştirecek şey budur. Şuradaydı galiba, aynen. Şimdi bildiğiniz üzere savaşı bir size anlatayım. Gidiyorsun P P görevi yapıyorsun ya da fort alıyordun. Böyle, e, influence kasıyordun, tamam mı? Ertesi gün savaş açıyordun. Ama bu çok yararlı değildi. Kaleyi alıyordu. Sonra adam geliyordu, tekrar alıyordu. P P görevi yapıyordu. Adamlar geliyordu, seni kesiyordu. Çok anlamı yoktu. Ama bu artık değişecek gibi. Nasıl değişiyor? Şimdi şöyle değişiyor. Brimstone'da Brimstone, Eden Grove, Morningdale, Redless, Riversman, Brightwood, işte Ebon, Everfall, Monarch, Cutlass, yeni bölge aç, Winterland ve Rickwater'da her bölgede üç tane kule var. Bu tarz kule.
Bunlar üç tane işte North Everfall, diğeri nerede lan? Ne durduğum hangisi? West. Bir tane de burada East. Ee, yerlerine çok garip yapmışlar. Mesela Ebon'da böyle üç tane yan yana. Brimstone'da üç tane böyle yan yana. Eden Grove'da bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Morningdale'de biri burada, biri burada, biri burada. Redwood Shore'da birini buraya yapmışlar. Birini buraya yapmışlar. Birini buraya yapmışlar. Yani bir bölgeninki yakınken bir bölgeninki daha uzak. Bu da savunmada ve saldırıda avantaj dezavantaj oluşturacak. Şimdi bu kuleler ne alta yarıyor diyeceksin. Bu kuleler aslında P V P yapanlar için en önemli nokta olacak. Artık kale, kale bir yandan influence üretiyor. Yalan yok. Ama asıl önemli olan şey bu. Günde bir saat. Bakın yani nasıl oluyor? Bu yabancılar on iki A M on iki P M kullanıyor. Yani bizim gibi yirmi dört saat kullanmıyor. Bir on iki saat içerisinde, tamam mı? Yani sıfır sıfır A M gece on ikiden sabah on ikiye ve sabah on ikiden akşam on ikiye olmak üzere günde birer saat bunlar açılıyor. Hatta kırk beş dakikada ben buna bir saat diyeceğim. kırk beş dakika bunlar açılıyor. Yukarıda dev bir yazı yazıyor. Influence şurada bir yazı yazıyor. Influence Race Everfall Starting diyor. Onu dediği anda herkes Everfall'a koşuyor. Neden? Bu kulelerin işgali açılıyor. Şu an bu kuleye geldim. Herhangi bir aktiflik yapamıyorum. Zaten P P'm de kapalı. Gelip burayı, burası açık olsa P P ile gelip burayı işgal edeceksin, tamam mı? Gördüğünüz üzere burası Influence üretiyor. Influence şu. beş saniyede bir artı on influence üretiyor ve yüzde on influence kazanıyorsun. Influence şu demek. Sen mesela bu bölge yeşil. Ben morum galiba. Bakayım rengime. Sarıymışım lan. Neyse. Geldim buraya savaş açacaksın, tamam mı? Buradaki kaleyi alman gerekiyordu. P P yapma, P P görevi yapman gerekiyordu. Artık bu kale sana yüzde yirmi influence üretirken bu yandaki bu kuleler de üretecek. Mesela sen buraya aldın, tamam. Ama hiç bakmıyorsun. Düşman geldi. Ertesi gün sana savaş açabiliyor. Bu kulelerin önemi orada. O günlük bir saat var. Eğer ki sen Everfall'un sahibiysen haftalık iki milyon üç milyon gold kazanıyorsundur. Lan şey yapıyorlar. E, vergileri onlar topluyor. O adam eğer ki Everfall'u kaybetmek istemiyorsa, vergisini kaybetmek istemiyorsa günlük her gün üç diyelim, tamam mı? Öğlen ya da akşam altı diyelim. En kalabalık saatte akşam altı yedi sekiz. Bu saat diliminde akşam sekizde buraya gelip kırk beş dakika bu kuleleri savunmak zorundasınız. Bu kulelerden herhangi biri düşse bile ertesi gün size savaş açılabilir. Kuleleri savundun diyelim. Bak burada kaleni kaybedersin. Üstüne artık şöyle bir şey var. Kaleyi aldığın zaman bir saatliğine kilitleniyor. Sadece Eden Grove, Eden Grove geçen kilitlendi. Burası da kilitlendi. Kaleyi aldığınız zaman bir saatliğinde burası kilitleniyor. Kalenin üstüne geldiği zaman zaten şey yazıyormuş. Aa, burayı hiç almamışlar lan. Orayı hiç almamışlar.
Burada influence üretilmiyor herhalde değil mi? Şu an P T R olduğu için tam gösteremiyorum. Bu kaleyi aldığınız zaman bir saatinde burası kilitleniyor. Haberiniz olsun. Şimdi sen üç tane kuleyi mi tutacaksın? Sen gidip kaleyi mi tutacaksın? Yoksa bu saati mi kovalayacaksın? Yani insan hep oyuna giremiyor. Bir iş bir şey oluyor. Akşam diyelim ki sekizde oyuna giremedin. Senin Everfall gitti. Kuleleri alırlar. Kaleleri alırlar. P V P görevi de yaparlar. Artık P V P'de biraz diken üstünde olacaksınız. Yani kaleyi mi tutsam, bu, e, işte kuleleri mi tutsam, işte gidip P V P görevi yapanları mı kessem, bu şekilde P V P biraz daha böyle nasıl diyeyim, sizin üstünüze baskı olarak gelecek, diken oluşturacak. O saatte oyuna girmen gerekecek. Yani sen takılıyorsun akşam, kafa dağıtıyorsun, bir anda akşam sekizde oyuna girmen gerekiyor. Senin bu oyunda bölgen varsa ya da bölge istiyorsan her aynı saatte mi olacak tam bilmiyorum. Şu an mesela dün bu saatlerde Brightwood açıldıydı. Her gün aynı saatte video çekiyorum ben. Bugün şu anda her yer kapalı. Bir üç dört saate P T R kapanacak belki de ondan dolayı. Shattered ve ya da, e, Great Clay hariç her yerde var. Diğerleri birazcık garip yapmışlar. Mesela Everfall'da bir burada, bir burada, bir buradayken Windswart'ta bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi burada. Cutlass'ta bir tanesi burada, bir tanesi burada. Diğeri nerede lan? Ha burada ta. Monarch'ta bir, bir, bir şeklinde yapmışlar. Ebon'da yan yana şu üçü gene. Brimstone'da şöyle yukarılı. Eden Grove'da birazcık değişik. Morning'de de şöyle yapmışlar. Redless'ta çok iyi bak. Bu kuleye koşturdun. Hop burası işgal edilir. Buraya koşturursa hop burası işgal edilir. Weavers'ta burada, burada. Diğeri nerede? bir, iki. Ha, üçüncü burada. Ta nerede bak mesela. Redwood'da biri burada, biri burada, biri burada. Bana kalırsa en uzak noktaya koymaları daha iyi. Niye? Çünkü burayı alan adam direkt buraya da koşturur. Biraz uzak kalması daha iyi. Zaten biraz şeyli yapmışlar. Yeni bölgede bunlar yok tabii ki de. Ben bu oyunun P V P'sinden hep şunu duydum. İşte bir kaleye alan bir bu yeri dağılıyor. Burayı dağılıyor. Burayı alıyor. Alt klan açıyor. Burayı alıyor. Yani bir kere bir klan güçlüyse her zaman güçlü oluyor. Her bölgeyi alıyor işte. Paraya para demiyor. Her yeri sömürüyor falan diye şikayetler vardı. Şimdi bu klan yüz kişi diyelim. Tamam mı? Artık bu klan ne bileyim Everfall, Brimstone, Weavers, Windswart'tan en fazla para geliyor vergi olarak. Buraları elinde tutan bir klan artık bu üç yere birden ulaşamayacak. Düşün biz yüz kişiyiz. otuz kişi Brimstone'a gidecek. otuz kişi Brightwood'a gidecek. otuz kişi Everfall'a gelecek. Atıyorum, sallıyorum, Windswart'ta oldu. Şimdi e, ne yapman gerekiyor? Buralara gitmen gerekiyor. Adamlar elli kişi yüz kişi geliyor. Adamlar belki birleşecek. Ben gelecek, diyeceğim gel kardeşim işte biz bu morları yıkalım. Ben turuncuyum, yüz kişiyim. Başka ya da elli kişiyim. Başka klan diyeceğim ki gel sen yüz kişisin. Biz birleşelim. Bu üçünü parçalayalım. Bir toprak sana, bir toprak bana. Yani artık öyle beş bölge birden nasıl kontrol ederler, nasıl yaparlar bilmiyorum da bu durum, e, şeyleri sıkıntıya sokacak. Şehir sahiplerini. Çünkü adam şehri alıyordu. Bir daha ölümüne vermiyordu.
Ama bu kule mantığıyla artık bu kuleyi aldın, hop ertesi gün savaş açacak. E senin iki şehrin var. Buradan savaş açıldı. Burada savaş açıldı. Ne olacak? E sen o elli kişi koşturamazsın. yirmi beş oraya, yirmi beş oraya. E dışarıdan da yirmi kişi alabiliyorsun. Adamlar sizi ezecek belki. Ve unutmayalım ki adamlar parayı bassa bile yedi yüz gear score olmak için, üçte üç perk basmak için haftada bir tane item craftlayabilecekler. Bu adam dungeon'a girmek zorunda. Dungeon'a girmem ya ben paramı veririm alırım diyorsa itemi de haftada bir tane alabilecek etrafından basanlardan. E bu adam yeni sezon geliyor, itemler gidiyor. Yeni P P sistemi geliyor. P P işgali başlıyor. Senin item yapman lazım. Senin kalen işgal ediliyor. Senin şehrinin etrafındaki kuleler işgal ediliyor. Senin klandaki adamlar abi savaş diyor. Sen ona mı para harcayacaksın, ona mı para harcayacaksın? Bir anda altındaki şehrin gitme tehlikesi var. Adamın üstünde büyük bir böyle şey oluşacak, baskı oluşacak. Hani hem yeni item geliyor hem yeni P P sistemi geliyor. İlk günden haritanın çok değiştiğini görebiliriz. Şu an P T R'da bu şeye bakmayın, bu renkler hani işgal edilemiyor zaten. Hangi karakteri açarsan aç, şu an itemli karakter mor da, onun için böyle mor herhalde. Üstüne bu P V P sisteminde bir de şu dengelemeler gelince işte neydi? Abi işte Everfall'dan çıktık, maskotçılar buraya kurulmuş falan da diyemeyecekler. Musket artık az vuracak. Heavy giyen birisine musket gıdıklayacak, düşünsene. üç yüz elli cons verdiğini düşün. Tamam mı? Heavy giyiyorsun, tamam mı? Hatta heavy varsa üstüne giyeyim. dört yüz yirmi beş otuz k senin canın olacak. Üstüne bir de heavy giyeceksin. Var mı lan heavy'm? Medium. Heavy'm yok mu ya? Sat. Aha var. Dur. Tamam. yirmi altı eksi yerinde şurada. Dur bakayım. Başka ne var? Bu heavy mi? Heavy cons otuz cons veriyor altı yüz yetmiş dokuz. Düşün. Şu an dört yüz otuz yedi oldu. yirmi üç bin can var. Niye öyle azaldı bir dakika? Ha, bizdeki health perkleri gitti. Okey okey. Ya düşün, heavy giyiyorsun. yüzde yirmi beş P P kritikten az diyorsun. Üstüne kaç zırhım var benim şu an? Bir dakika bak göstereyim. Ve şu an taş bile takıldı. Taşları da taktığın zaman iki bin sekiz yüz on dokuz fiziksel, bin sekiz yüz kırk üç elemental var. Şurada yazan bak şuradaki. Üstüne beş yüz cons yaparsın. Üstüne gidip de, e, health perk'ü giyip health, elemental, bir de istiyorsan trust condition tak. Masketçi var ya sana böyle yapar. Hüf yapar, üfler bırakır o kadar. Yüzde kaç yapıyor? Yüzde Yüzde otuzdu galiba. Yok, yüzde yirmi beş trust buradan alırsın, tamam mı? Onun üstüne yeni gelen amuletlerde şey var. Trust condition var bak.
Böyle bir şey yok muymuş lan? Bir dakika bakayım. Vardı ya bende. Ha bak şu kolyedeki mesela yüzde on dörtte buradan trust şey alırsın. Trust condition. Ne yaptı? Şu an bakıyorum. Aa, acid damage oradan da geliyor. yüzde on sekiz. Bir de bunların hepsine şey taktığını düşün. Nerede o? Bir gem açayım. Gem back. Heh. Emerald mıydı? Yok. Yok. Düşünsene. Koy. Abi yüzde elli bir trust. Şu halde yürürken zaten Musket Bow nerf yemişken full heavy yüzde yirmi beş kritikten az. Üstüne yüzde yirmi, yüzde on beş, bu yüzde on buradan az yerken üstüne bir de gridden yüzde on beş hasar azaltma. Üstüne bir tane de artifact var, kafalığa takıyorsun. yüzde yirmi kritik az diyorsun P P'de. Bunları takmışken yüzde elli trust olmuşken hangi Musket Bow sana vuracak? yüzde elli bir trust damage'im var. O halde P T R'e bir girelim. yirmi iki kişiyiz. Bulmuyor, sabahtan beri aratıyorum da. Bu halde girmişken adam sana bir gelir böyle bakar. Yanından yürür gider. Yani ben böyle bir adama bulaşmam, vurmam. Gelsin beni kesin derim. Ha, o kadar P P dedik. P P Trade'e de bir göz atalım. P P Direct'te biliyorsunuz şartlar kalktı. Artık Dark Matter diye bir şey geldi. Dark Matter'ı ya buralardan da veriyor da elliden sonra daha çok veriyormuş. yüzden daha sonra daha çok, iki yüzden sonra daha çok veriyormuş. Ve Dark Matter'la ilgili şunu diyeyim. iki yüz de en çok verecek. Bu Dark Matter itemi alıp yedi yüz G score'a basarken, craftlarken birkaç yerde, aha şuradaymış lan, buymuş. iki yüz level yaptıysan, tamam mı, P P'ni on iki bin azot tuzu karşısında doksan altı tane Dark Matter alabileceksin. Bu altı yüz yetmiş iki tane yer şeyde kullanılıyor. Bayağı bir bize gerekli bir şey olacak. Millet şimdiden altı yüz G score item basıp Dark Matter için ayırmış. Güncellemeden sonra parçalayacak Dark Matter geliyor diye. Yeni dungeon itemleri olsun, Sunlord'lar olsun mesela. Heh, Sunlord mesela altı yedi yüz geliyor artık. Bunu craftlamak için Dark Matter lazım işte. Bir sürü istediğin seti yapmak için Dark Matter lazım. Yeni şartımız Dark Matter olacak. Fakat şart gibi de olmayacak kendisi. Vallahi biz bu O P R'e giremeyeceğiz gibi. Şunları da anlatayım. Ondan sonra olmadı salarız. P P gelmeden önce outpost kutuları biriktirmeniz biraz mantıksız. Bunu çoğu kişi yapıyor, soruyor. Çünkü şu an ben de biriktiriyorum. Ondan doksan iki tane açtım. O P R kutusunu açtığınızda üstünde böyle altmış level yazıyor. Dün mesela ben bizzat açtım. Size şu an, e, biriktirdiğiniz kutular altmış level kutusu. Benim P T R'da girip O P R'dan kutu aldım altmış beş level kutusu. Yani altmış level nerede, altmış beş level nerede? Birazcık, e, size gene aynı itemleri atacak. Biriktirmek fark etmeyecek. E, bu masket'ı bu arada, yok masket mıydı? Bir dakika hemen göz atayım. Dün birkaç tane item çıkmıştı. Zamana göre şeyler burada değil mi? Bu çar diğer çardaydı galiba. Diğer bir çara geçelim hemen. Bu çardı. Bakın dün Ee, açtıydık O P R kutusunu. Nerede bir dakika bakayım. Açtı değil mi? Neler, hangisini attığını merak ediyorum da. Bu arada dünkü yayında şunu da göstermek isterim. Spear'ın artifaktlı hali şöyle bir etki yapıyor. Bir dakika bunu fulleyelim. Heh. Bak şimdi Javelin'i attığım anda adamı çekeceğim. PvP'de bu çok işinize yarayabilir. Bak şimdi gidiyorum. Bak Spear atıyorum ve adam bana doğru çekiliyor. Bu Spear'ın kendi özelliği. Ee, yanlışım yoksa burada bir yerde P T R kutusu açıyorum. Artifaktları gösteriyordum. Satalım. Burada falan yeni rapier deniyorduk. Şimdi bulduğum Spear çıkmış bir tane ama O P R kutusu değil de üç ve üç kutusu açmışım. altı yüz seksen altı Gear Score üç tane perk'lü Spear çıkmış. Onu kırınca Dark Matter vermiş. altı yüz seksen, altı yüz doksan ve yedi yüz de çıkartabiliyoruz. Yani hem arena kutusundan hem O P R kutusundan. Ve artık Musket'ta da ilgili şöyle bir şey var. Bak şuraya sıkıyorum. Kırmızı olacak mob var. Ha bak geliyor bu arada. Sıktım ama orada gözükmüyor. Böyle artık random sıkıp tutturacağız gibi. Benimle ilgili P P anlatacaklar bu kadardı. Artık P P'de bizi zorluklar bekliyor birazcık. Benim P P ve silah nerf buff'ıyla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bir boyut isterseniz New World birazcık bizi P B'de Bow Musket'la gidin farm yapın. Dungeon'a girmeyi sadece farmda kullanın. Ve P V P'de birazcık Bruce oynayın. Greataxe Warhammer çekip göğüs göğüse savaşın demeye getiriyor. Çünkü herkes hani her attıkları adım o tarzda. Hepsinin buff yemesi, Heavy'nin, pardon, hepsinin nerf yiyip Heavy'nin buff yemesi, Cons'un aşırı güçlü olması bana bunu anlatıyor ki güzel de ben bundan memnun kalırım. Greataxe Warhammer hani hep oynamak istiyorduk. Healer oynayan birisi ya da onları ellemeyi seven birisi. Artık değişik savaşlar bekliyor. Bakalım sezon geldiğinde ne olacak onu. New World videolarımızı kaçırmak için abone olun. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz kankiler.